Üstad Hazretleri 8. mektupta buyuruyor ki, ben El-Rahmanir-Rahim isimlerini öyle bir nuru azam görüyorum ki bütün kainatı ihata eder ve her ruhun bütün hacat-ı ebediyesini tatmin edecek ve hadsiz düşmanlarından emin edecek, nurlu ve kuvvetli görünüyorlar. Bu iki nuru azam olan isimlere yetişmek için en mühim bulduğum vesile, fakr ile şükür, acz ile şefkattir. Yani ubudiyet ve iftikardır. Üstad Hazretleri bu cümleyle Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerinin sadece dünyayı değil, bütün kainatı kuşatan bir rahmet nuru olduğunu ifade ediyor. Rahman ismi her varlığı kuşatan umumi rahmeti, Rahim ismi ise müminlere mahsus hususi merhameti temsil ediyor. Bir başka ifadeyle Rahman ismiyle Cenab-ı Hak bütün mahlukatı yaratıyor, rızıklandırıyor, yaşatıyor. Rahim ismiyle ise kullarına ebedi saadeti, mağfireti ve rızasını nasip ediyor. Üstad bu iki yüce isme yetişmek, yani onların tecellisine mazhar olabilmek için iki temel yola dikkat çekiyor. Fakr ve şükür, acz ve şefkat. Çünkü insan kendi fakrını, yani ihtiyaç içindeki aczini fark ettikçe, Rahman isminin merhametini daha derinden hisseder. Her nimetin hakiki sahibinin Allah olduğunu idrak ettikçe şükür kapısı açılır. Aynı şekilde aczini bilmek insana dua ettirir. Şefkat ise sadece kendine değil, mahlukata da rahmet nazarıyla bakmayı öğretir. Bu iki isim, Rahman ve Rahim, öyle geniş, öyle kutsidir ki her ruhun ebedi ihtiyaçlarını karşılar, onu korkularından emin eder. Bir insan bu iki isme yöneldiğinde ne kadar zayıf ve muhtaç olursa olsun kalbi huzur bulur. Çünkü Rahman olan Allah seni yaratan ve yaşatandır. Rahim olan Allah ise seni affeden, koruyan, sonsuz merhametiyle saran Rabbindir. O halde bu iki nurlu isme yaklaşmanın en güzel yolu, kulluk şuuru, minnettarlık, tevazu ve şefkatle başkalarına yönelmektir. Ne kadar aczimizi hissedersek o kadar Rahman'a sığınırız. Ne kadar şükredersek o kadar Rahim'in lütfuna mazhar oluruz. Fakr, insanı Rahman'a bağlar, şükür, nimeti Rahim'den bilmekle kalbi nurlandırır. Allah bizleri Rahman ve Rahim isimlerinin tecellisine mazhar olan kullarından eylesin. Amin. Bu bölümü beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.